Merhaba arkadaşlar. Bugün ben öğrencilerime yaptırdığım bir aktiviteden e, bahsedeyim sizlere. Vizyon tahtası hazırlama. Bunu hatta bu notlarının bir kısmı da bu vizyon tahtasından geliyor arkadaşlar. Vizyon tahtası dediğimiz şey de vision board. E, bununla ilgili Medium makalesi de yazdım. Aşağıda tıklayabilirsiniz ona bu arada. Bununla ilgili kaynakları falan da toparladım. E, gelecek hayatınızı, hayalinizi, kariyerinizi hayal ediyorsunuz. Eski magazinler buluyorsunuz arkadaşlar. Eski magazinler, gazeteler, küpür e, ve makasla e, onlardan güzel, hoşunuza giden kelimeleri, cümleleri e, kesiyorsunuz. Çok güzel resimleri, size ilham veren resimleri. Özellikle eski magazinler bunun için harika. Renkli resimleri, size ilham verecek olan resimleri tek tek güzel rengarenk resimleri beğendiklerinizi makasla kesip çıkartıyorsunuz. Bir sürü önünüzde çok harika böyle kelimeler ve işte bu resimler e, olur, e, yani belki e, elli tane yetmiş tane resim oluyor. Bir o kadar kelimeler birikiyor. E, bunlar hepsini makasla kestiniz, çıkardınız, bir sürü bir şey oldu. Sonra bunu büyük bir poster alıyorsunuz. İşte A üç kağıdı falan da olabilir. Bu büyük bir poster üzerine, poster kağıdının üzerine e, bunları yapıştırıyorsunuz. E, ve or- önce organize ediyorsunuz. Yani öyle bir organize edin ki bir harmoni olsun. Renklerine göre de yapabilirsiniz bunu. Rengarenk de yapabilirsiniz ya da belli renklere odaklanabilirsiniz. Ama böyle öyle bir yapın ki işin içinize sinsin bu görüntü. Araları da o kelimeleri serpiştirin. Size ilham verecek kelimeler. Üzerine kendiniz de yazabilirsiniz. Type edebilirsiniz vesaire. Kendi el yazınızı da katabilirsiniz. Boyayabilirsiniz. Yani bu rengarenk bir tablo oluşturuyorsunuz arkadaşlar. Bu bir kolaj. Yani hayallerinizdeki bu e, hayatı, kariyeri, yapmak istediğiniz, canlandırmak istediğiniz o vizyonu, rengarenk hayatı, şaşalı güzel hayatı, o magazin resimleri, küpürleri eşliğinde vesaire böyle o şeyin üzerine döktünüz, organize ettiniz her şeyi. İşte o sizin posteriniz oldu. O posteri de alıp e, güzelce yapıştırdıktan sonra güzelce çerçeveleyebilirsiniz arkadaşlar. Çerçeveledikten sonra da ya da işte o haliyle üzerine böyle e, sabitleyip onu poster olarak duvarınıza asıyorsunuz çalışma odanıza. Bu size her baktığınızda o gelecek ilham veren vizyonunuzu, hayatınızı, kariyerinizi, kurmak istediğiniz, hayal kurduğunuz o dünyayı karşınızda görmenizi sağlıyor. Bu bir de inanılmaz sanatsal çok güzel bir aktivite. Yani bir pazar gününüzü mesela öğleden sonra iki üç saatinizi böyle bir aktiviteye ayırsanız arkadaşlar çocuklar gibi eğleniyorsunuz bir taraftan. Bir taraftan inanılmaz unutuyorsunuz vaktinizi nasıl de geçirdiğinizi E, unutuyorsunuz, beyniniz yavaşlıyor, e, bütün tasanızdan, derdinizden, stresinizden uzaklaştırıyor bu aktivite sizi. Sanatçı gibi hissediyorsunuz kendinizi. Oyun oynamaya başlıyorsunuz. Bir, içinizdeki çocuğu uyandırıyorsunuz. Yani bu aktivitenin arkadaşlar o kadar fazla faydası var ki. Onun için siz de yapın. Vizyon tahtası, vizyon board'ı, vision board diyoruz ya da mood board. Mood board, vision board. İngilizce'de de böyle bunların nasıl yapılacağını, videolarını falan da izleyebilirsiniz. Hatta bir tane videoyu da aşağıya koyacağım ben. Onu da izleyebilirsiniz örneğini. Arkadaşlar inanılmaz ilham verici bir şey bu. Eğer eski magazinleriniz yoksa, kağıtla yapmak istemiyorsanız bunu e, dijital olarak da yapabilirsiniz arkadaşlar. Pinterest'ten veya e, Instagram'dan kendi resimleriniz de olur. Bu internetten de olur. Size ilham verecek resimleri Unsplash'ten falan toparlayın o resimleri. E, size ilham veren bütün o resimleri kolaj olarak bir araya getirin. Altına da e, çok böyle size ilham veren sözleri koyun. E, atasözleri, quote'lar falan da koyabilirsiniz. Ya da çok güzel cümleler. Kendiniz de cümle uydurabilirsiniz. Kendi sözlerinizi de koyabilirsiniz. Gelecekle ilgili size ilham verecek neler varsa kendinize hatırlamak istediğiniz. Dijital olarak da arkadaşlar bunları yapabilirsiniz. Dijital olarak kolaj hazırlayıp bütün bunları e, dijital olarak birbiriyle eklemleyip dijital bir poster de yapabilirsiniz. Bu yani nasıl seviyorsanız. Ben e, eski magazinlerle, kağıtla yapmayı tercih ediyorum. Çünkü o daha böyle e, hoşuma gidiyor açıkçası. Yapmak çok daha eğlenceli geliyor bana. Ve e, dijital, zaten dijital ekran önünde çok fazla zaman harcıyoruz. Bu işte eski kağıtlarla, magazinlerle, kalemle, makasla yapmak çok daha hoşuma gitti benim açıkçası. Size de öyle yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Bu aktiviteyi bir yapın arkadaşlar. İnanılmaz fayda göreceksiniz diye düşünüyorum. Çok eğlenceli olacak ve bunu da çalışma masanıza, işte odanıza koyduğunuz zaman karşınıza gerçekten çok güzel bir size ilham veren, sürekli işte hem anısı kalacak hem bir sanat eseri üretmiş olacaksınız sanatçı kimliğinizle. Hem de ofisinize gelen, sizi ziyaret eden arkadaşlarınızla konuşacağınız çok güzel bir konu olur, olur yani. Dolayısıyla böyle bir aktivite yapın arkadaşlar. Ben dersimde her öğrencime bunu ödev olarak yaptırıyorum yani. Sizin de yapmanızı istiyorum. Boş zamanınızda böyle bir iki üç saatinizi buna ayırırsanız, hatta bir buçuk saat, bir saatte de yapılabilir hızlıca yapmak isterseniz. Bir saatte falan da yapabilirsiniz yani. Hatta yarım saat bile yetebilir yani. Yapacağınız şeye göre değişir. Ne kadar isterseniz yani. Bu harika bir aktivite arkadaşlar. Bütün stresinizi falan da sinir, stres kalmaz yani. Şunu bir yapın. Ee, gerçekten güzel bir aktivite. Tavsiye ederim. Aşağıda kaynakları paylaşıyorum sizlerle. Teşekkürler.